Sultan-ı Enbiya Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin dünyayı nura boğan mübarek teşriflerini anmak ve ondan feyiz almak niyetiyle bir araya gelmiş bulunmaktayız. Allah'ın yarattığı ilk nur ve alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Peygamber'i tam hakkıyla anlama ve anlatmada her şeyden evvel aczimizi itiraf etmek durumundayız. Dilerseniz konuya girmeden önce o nurun zuhur ettiği Arabistan çölüne kısaca bir göz atalım. 6. asırda o coğrafya her yönden geri kalmış ve sefalet içinde yaşıyordu. Kabile ve aşiretlerin barbar hükümleri revaç görüyor, kız çocukları diri diri toprağa gömülüyor, kadınlar bir meta gibi pazarlarda satılıyor, fuhuş ve savaşlardan geçilmiyordu. Beyaz siyaha mutlak hakim, kuvvetli zayıfı eziyor ve köle ticareti başına almış gidiyordu. İçki su kadar tüketiliyor, anarşiden de geçilmiyordu. Nübüvvet ailesi Haşimiler dışında hemen hemen tüm Araplar şirk ve cahiliye bataklığına saplanmış, 360'ı bulan her kabilenin Kabe'de ayrı ayrı putu bulunuyordu. Öte yandan Fars ve Roma imparatorlukları da onlardan çok farklı değillerdi. Onun içindir ki başta Arabistan Yarımadası olmak üzere tüm dünyanın insanlığı bu karanlık ve bataklıktan kurtaracak bir ışığa ihtiyacı vardı. İsterseniz devamını Emirül Müminin İmam Ali Efendimiz'den dinleyelim. Başlangıçsız ezelde sadece Yüce Mevla'nın olduğu bir zamanda onun ilk yarattığı şey Habibullah Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin nurudur. Arş-ı Âlâ, levh-i mahfuz, kudret kalemi, cennet, cehennem, Adem, Havva, yer, gök, su ve tüm varlıklardan 4000 yıl önce Hazreti Muhammed peygamber olarak vardı. Allah peygamberimizi nurunu yarattıktan sonra buyurdu ki, İzzet ve celalime yemin olsun ki ey Habibim, sen olmasaydın kainatı ve alemleri yaratmazdım. Levlâk lemâ halaktul eflâk. Seni seven beni de sevecek, sana düşman olana ben de düşman olacağım. O zaman Muhammedi nur ışıldayıp parlayınca Hak-ı Teala o nurdan 12 hicap yarattı. Sonra o nur secdeye kapandı ve ondan 124 bin nur damlası oluştu. Her bir nur damlasından da Allah bir peygamber yarattı.
Sayın katılımcılar, Allah Hazreti Adem'i yarattıktan sonra o kutsal nuru Adem'e emanet etti. O nur da Hazreti Adem'den Hazreti Abdülmuttalib'e kadar en temiz, pak ve şerefli anne ile babalarda taşındı. Abdülmuttalip'ten sonra nurun yarısı Peygamberimizin babası Hazreti Abdullah'a, diğer yarısı da Hazreti Ali'nin babası Ebu Talib'e geçti. 571 yılının bir Rebi'ül-Evvel sabahında Kabe'deki putlar yere düşüp parçalandı, Sava Gölü kurudu, Kisra Sarayı yıkıldı, kahin ile sihirbazlar sersemleşip yıkıldı, Mecusilerin 1000 yıldır yanan ateşleri de söndü. Çünkü karanlık dünyayı Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem aydınlatmış ve o çöle en büyük nur inmişti. Tüm ilahi kitaplarla peygamberlerin müjdeleyip haber verdiği ahir zaman rahmet peygamberi artık insanlığı onurlandırmıştı. Gerçekten size Allah'tan bir nur ve apaçık bir kitap geldi. Kavluhu Teala: "Kad ca'akum minallahi nurun ve kitabun mubin." Ey Resul-i Kibriya, denizlerin damlaları, kumların taneleri, ağaçların, yaprakların adedi gereğince sana ve Ehl-i Beyt'e salatu selamlar olsun. Peki yabancılar, gayrimüslimler bir yana, acaba biz Müslümanlar olarak gerçekten kendi peygamberimizi hakkıyla tanıyor muyuz? Bendeniz bütün benliğimle diyorum ki maalesef hayır. Peygamberimizi hakkıyla tanımıyoruz. Çünkü Emevi ve Abbasi patentli hadis, tarih, siyer ve tefsir kaynakları birilerini öne çıkarıp değer vermek uğruna canım Resulullah'a hiç yakışmayan ifade, yakıştırma ve rivayetlerle doludur. Hala onun çok sayıda kadınla evlendiği, çok sayıda savaş yaptığı, namazında bile yanıldığı, laubali hal ve hareketlerde bulunduğu, hala yanlış ve günah işlediği, birilerinin onun yanlışlarını düzelttiği, hatta bazen günah bile işlediği bu millete bir meziyetmiş gibi anlatılır durulur. Bu gibi menhus ve mevzu rivayetler de çoğu zaman ve ortamda İslam düşmanlarına paha biçilmez bir malzeme teşkil etmekte ve büyük fırsatlar doğurmaktadır ve yüce İslam dinimize hakaretler etmektedirler. Kanaatımca artık Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek kutsiyetiyle uyuşmayan bu tip hurafelerin tamamı ayıklanmalı ve tarihin çöplüğüne dökülmelidir. Halbuki o en güzel ve en büyük ahlak üzerine gönderilmiş evveli enbiya ve hatemi murselindir.
O savaşta bile kadın ve çocuk bir yana hayvan, ağaç ve binalara zarar vermeyi yasaklamış, haram kılmıştır. Dünyada günümüzde bile kadın ve köle ticareti yapılırken o 15 asır önce köle azat etmeyi büyük ibadet saymış, şehvet aracı olarak görülen kadının ayaklarının altına da cenneti alayı sermiştir. 21. asırda bile din, mezhep, ırk, bölge, ideoloji ve menfaat savaşları sürerken o hiçbir beyazın siyaha, hiçbir Arap'ın da aceme üstünlüğünün olmadığını defalarca haykırmıştır. En üstün insanın Allah'tan en fazla korkan ve insanlara en çok faydalı olanın olduğunu buyurmuştur. La fadla li arabiyyin ala a'cemi ve la fadla li abyada ala esved kullukum min Adem ve Adem min turab inne ekremakum indallahi etqakum. O bizi mahrum edene ihsan etmeyi, küsenle barışmayı, bize haksızlık edeni de affetmeyi gerçek imanın şartı saymıştır. Kendimizi medeni saydığımız bir zamanda anne ile babalarımızın ve büyüklerimizin huzurunda bağırıp çağırıp ayak üstüne ayak atarken o hayatı boyunca yüksek sesle konuşmamış, kahkaha atmamış, ayak üstüne ayak koymamıştır. Sırtı dönük bir şekilde hiç kimseyle konuşmamış, başkası bakarken yemek yememiş, nurani yüzü daima tebessüm halinde olmuştur. Hiçbir zaman esnediği ve mübarek vücuduna sinek konmadığı, terinin de miskü amber dışında kokmadığı rivayet edilmiştir. Önünü gördüğü gibi aynı anda arkasını da görebilmiş, uykudayken bile etrafında olup biteni duyup görebilmiş, Miraç gecesinde en büyük melek Hazreti Cebrail'in bile çıkamayacağı yüceliğe çıkmış, Sidre-i Münteha'da Yüce Allah'ın huzuruna varmış ve onunla vasıtasız konuşmuştur. Hazreti Adem aleyhisselam yasaklanan ağaçtan yediğinde Peygamber ve Ehl-i Beytinin hakkı hürmeti için Allah'a yalvardı diye Mevla onun tevbesini kabul buyurdu. Bismihi Teala فَتَلَقَّى آدَمُ مِنْ رَبِّهِ كَلِمَاتٍ فَتَابَ عَلَيْهِ اِنَّهُ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ. Bakara 37. Bütün varlık alemi onun nurundan ve yüzü suyu hürmetine yaratıldığı için güneş ve ay ışığında onun gölgesi asla oluşmadığı bize gelmektedir.
Çünkü onun nuru en büyük nur ve nurların nurudur. Nurun da nasıl karanlık ve gölgesi olsun ki? Çöl kumunda ayak izi oluşmazken sert kayalarda ayak ve mübarek vücudunun izi oluşmuştur. Kendisini öz yurdu Mekke'den hicret ettiren kafirleri taşa tutup, kendisini kanatan cahilleri bile affetmiş, onlara hidayet dilemiştir. O kendisine bir türlü erişilemeyen krallar gibi asla davranmamış, küçük çocuklarla oynamış, gerektiğinde şakalaşmış, ev işlerinde ailesine yardım etmiş, bazen elbisesini dikmiş ve gerektiğinde de kendi ayakkabısını da tamir etmiştir. Onun zevcesine ahlakı sorulduğunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakı Kur'an ahlakıydı dememiş miydi? Kendisi de bizzat Rabbim beni terbiye etti, terbiyemi de en güzel şekilde yaptı. Eddebeni Rabbi fe ahsene te'dibi.